Sürekli eski ilişkilerinden bahsediyor.
Peki, çok güzel bir soru Funda. Şöyle, biz buna biraz sevgi arsızı erkek diyebiliriz. Erkek ilgiyi, sevgiyi arsızlığı içerisindeyse, birlikte olduğu karısı, sevgilisi, partnerinden istediği ilgiyi alamadığında şunu yapmaya çalışıyor. İki kadını, geçmişteki kadınla şu an hayatındaki kadını rekabete getiriyor. Bak, benim eski karım bana her sabah kahvemi getirir, biz balkonumuzda çok güzel kahve içerdik.
Hı.
Yani diyor ki biz seninle hiç böyle bir şey yapamıyoruz. Yani eski karım benim her seyahate giderken bavulumu hazırlar.
Evet.
İnanılmaz güzel romantik bir gece geçirir ve beni seyahate bu şekilde yollardı. Bakın, kadın arası bir rekabet yaratıyor. Senin geçmiş ilişkin, geçmiş, bitmiş o ilişki, o kadının bugün bizim diyalogumuzda işine. Şunu kurguluyor. Ben ilgi istiyorum. Ben ilgi delisiyim hatta.
Evet.
Aşırı ilgiden hoşlanıyorum ve yaratacağım rekabetle çoğu da belki palavra, büyütülmüş bir balon var. Geçmişte ne yaşadığını bilmiyoruz ki. O kadar iyiydiyse niye buradasın o zaman?
Va, doğru. Yani doğru olmayabilir.
<laughs> O kadar iyiyse niye bitti o ilişkin?
Evet. Hı.
Peki burada ne yapmak istiyor? Seni şuna davet ediyor. Sen benim geçmişimle rekabet et, onu kıskan ve benim hayalini kurduğumdan daha fazla ilgiyi ve sevgiyi bana ver.
Hı hı.
Yani biz sabah balkonda kahvemizi içiyorsak o zaman ondan kahvemi içti, o zaman ben kahvaltı hazırlayayım. O bavulunu mu hazırlıyordu? Ben alışverişini de yapayım, ayakkabılarını da boyayayım da pırıl pırıl gitsin. Beni geçmişinle yarıştırarak bugün benim ilgimi ve sevgimi almaya çalıştığını anlaman gerekiyor. Karşındaki de çok sağlıklı değil.
Değil.
Bu tuzağa düşmemek gerekiyor ve hiç farkında olmadan konu sürekli geçmişteki bu kıyasla bitiyorsa orada bir durmanız gerekiyor. Partnerin senden ilgi bekliyor. Bu net.